Evet, Es Gazete'nin bugünkü yayınında CHP Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü konuğum olacak. İkinci turda CHP neler yapıyor, bunları kısaca konuşmak istiyorum ben.
Hı hı.
Nasılsınız? Önce bir sizi sorayım. Siz iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim sevgili Şenay.
Nasıl gidiyor çalışmalar? İyi mi?
Evet, yoğun, yoğun, oldukça yoğun. Çok az bir süre kaldı seçime malum. Biz de yoğun olarak çalışıyoruz.
Evet.
Bugün Genel Başkan Yardımcımız Sayın Bülent Tezcan vardı.
Hı hı.
Onunla birlikte bir takım etkinliklere katıldık. Oradan böyle hemen ayağımızın tozuyla buraya geldik.
Hı hı. Şimdi tüm Türkiye ikinci tura kilitlenmiş durumda.
Evet.
14 Mayıs'a kadar olan süreçte biz hem medya olarak hem işte bütün seçmenler şöyle bir süreç izledik. Bir propaganda süreci izledik.
Hı hı.
AK Parti tarafından yürütülen ve dezenformasyonun çokça kullanıldığı, hatta işte videolara montajların yapıldığı, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu kabul etti.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dünkü programda Abdülkadir Selvi'nin sorusunu da yanıtladı.
Evet.
Montaj olabilir falan dedi.
Hı hı.
Şimdi bu kara propaganda sürecini CHP fark edemedi mi ya da bütün bu ne derler terörle ilişkilendirilme durumuna yeterli cevapları veremedi mi? Şimdi bu ikinci turda şunun cevabını net bir şekilde veriyor mu? CHP HDP ile aynı masada mı oturuyor?
Hı hı.
Bu altılı masada HDP'de var mı?
Hı hı.
Ve terör örgütleriyle bir ilişki içinde mi, bir destek var mı CHP'ye?
Hı hı. Şimdi bildiğiniz gibi son 21 yıldır aslında tükenmiş bir AKP iktidarı var. Özellikle son yıllarda ekonomik açıdan olsun, ülkenin içinde bulunduğu koşullar, vatandaşların beklentilerinin, umutlarının yok olmaması gibi son derece vatandaşını yoran bir AKP iktidarı var. Ve artık vatandaşa söyleyebilecekleri hiçbir şey kalmadı. Şimdi bir ne yapıyorlar? Son seçim öncesi vaatlerle. Ama o vaatleri de hani vatandaş diyor ki işte 21 yıldır yapmadınız, bundan sonra nasıl yapacaksınız dediği noktada işte bu kara propagandayı devreye soktu AKP'liler ve üzerimize onunla gelmeye başlar. Biz tabii ilk başta bunu hani yaygın medyadan dolayı, yandaş yaygın medyadan dolayı etkilendiklerini düşünmüştük ama sonra anladık ki İletişim Başkanlığı'yla, biliyorsunuz zaten Sayın Genel Başkanımız da bu konuda uyarmıştı. İletişim Başkanlığı'yla 3 kişilik bir ekip özellikle bu videoları hazırladı. Hatta yabancı istihbarat servislerinin işin içinde olduğu bir süreç yaşandı. Ve onun üzerinde biz alanda fark ettik. Çünkü alanda vatandaşların hep söylemleri aynıydı. Aynı cümleleri duymaya başladık. Şimdi ben de böyle hep düşünüyordum. Yani nasıl böyle aynı bu kadar cümleleri duyabiliyoruz? Sonra bu böyle mahalle örgütlenmeleriyle bu videoları yaydıklarını biz öğrendik son dönemde.
Hı hı.
Tabii bir kısmı biliyorsunuz medyaya da yansıdı ve Sayın Cumhurbaşkanı da dün çok net bir biçimde bunların montaj olduğunu kendisi zaten itiraf etti. Dolayısıyla bizim söyleyeceğimiz bir şey yok ama tabii bununla bir algı yarattılar.
Hı hı.
Şimdi bizim Türk milletimizin de bir hassasiyeti var. Vatan, millet, bayrak konusunda. Özellikle bu terörün hani çalıştığını biz gördük alanda. Ve Çok rahat bunu tespit ettik. Ama şimdi baktığınız zaman aslında son derece haksız bir propaganda yürüttüler. Şimdi bizi terörle hiçbir şekilde ilişkilendirmeleri mümkün değil. Biz bu ülkenin kurtarıcısı, kurucusu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün partisiyiz. Ve biliyorsunuz altı yakalarımızda bulunan, amblemimizde yer alan altı oktan bir tanesi de zaten milliyetçilik.
Hı hı.
Dolayısıyla biz milliyetçiliği kimselere hani bu konuda hani verecek bir hesabımız da yok. Hiçbir şekilde kimsenin bizi suçlamasını da kabul edemeyiz. Şimdi kendileri belli bir kesimden oy aldıkları zaman gayet iyi, hiçbir şey yok. Onun için her şeyi yapıyorlar ama size oy verdikleri zaman terörist ilan ediyorlar. Düşünün şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren Kürtlerin tamamını terörist ilan ettiler. Ben sürekli şunu söylüyorum. Şimdi biz milletvekili olacağımız zaman bir dosya veriyoruz. Orada herhangi bir suç kaydınız varsa, terörle iltisaklıysanız ya da işte ne bileyim hırsızlığınız varsa, yaptığınız herhangi bir yüz kızartıcı suç varsa zaten milletvekili olamıyorsunuz. Dolayısıyla mecliste bulunan bir yasal partiyi hani terörle ilişkilendirip terörist ilan etmeleri doğru değil. Şimdi bizim bir ittifakımız var, altılı bir ittifakımız. Çok açık ve net. Kimler var? Saadet Partisi var, Deva Partisi var, Gelecek Partisi var, Demokrat Parti, İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi. Millet İttifakı'nın adını verdiğimiz altılı ittifakımız var. Sürekli işte masanın altında şunlar var, masanın üstünde bunlar var şeklinde o kadar çaresiz kaldılar ki bıraktıkları koltuğu, yani oturdukları koltuğu bırakmak istemiyorlar. Dolayısıyla bırakmak istemedikleri için o koltuğu, çünkü çok arkalarında suçları var. Onu bırakmak istemedikleri için kara propagandayla bizleri suçlamaya kalktılar.
Hı hı. Bu ikinci tura gelirken bunu net bir şekilde CHP anlatabildi mi?
Hı hı.
Anlatıyor mu?
Anlatıyoruz. Bakın biz alanda anlatıyoruz. Özellikle anlatıyoruz. Şuradan yola çıkıyoruz. Şimdi baktığınız zaman kendileri ilk hani iktidar yıllarında sonrasında bir kere vatandaşımızın önce şunu bilmesi gerekir. Yani ben onu özellikle açıklamak istiyorum. APO'yu yakalatarak Türkiye'ye getiren <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanı Sayın Bülent Ecevit. Dolayısıyla bizim terörle hiçbir şekilde bir bağlantımız olmadı. Terör örgütünün suikast düzenlediği tek lider Türkiye'de bizim genel başkanımız.
Hı hı.
Ama kendileri açılım süreci diye başlattıkları ve Kürtlerin oyuna talip oldukları dönemde hatırlayalım neler yaptıklarını. İşte Oslo'da görüşmeleri yaptılar.
Dolmabahçe'de gizli kapılar altında hiçbirimiz ne görüştüklerini bilmiyoruz. Sızanları biliyoruz. Kürdistan'la ilgili bölümünü biliyoruz. Kendileri görüşmeleri yaptılar. Teröristleri 29 Ekim günü Habur'da sınır kapısından geçirdiler. Ve hatta bizim anlı şanlı subaylarımızı oturttular. Teröristlere sordular pişman mısın diye. Pişman değilim demezlerine rağmen yaz yaz pişman dediler. Yazdırdılar. Ve hatırlayalım İstanbul seçimlerinin İstanbul'u bırakmak istemiyorlardı çünkü. Ama esas İstanbul'da bırakmak istemedikleri ranttı tabii. Kendi çevrelerine, yandaşlarına, tarikatlara, kendi yapılanmalarına oradan nemalandırıyorlar. Dolayısıyla İstanbul'u bırakmak istememeleri nedeni ranttı. Onun için seçimleri yenilediler, hatırlayalım. Ve o seçimlerde gittiler bir üniversite öğretim üyesini görüştürdüler biliyorsunuz, APO'yla görüştürdüler. Daha sonra geldiler Osman Öcalan, kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'a mektup okutturdular Kürtlerin oyu için. Şimdi bizi suçladıkları şey Kürtlerin bize destek verecek olması. Şimdi bir kere bu vatandaşlarımıza bir haksızlıktır. Şimdi biliyorsunuz ya Sayın Cumhurbaşkanı'nın şöyle bir şeyi var. İstediği an istediği kişiyi suçlu ilan ediyor. İstediği kişiyi suçsuz ilan ediyor. Soğan gerektiğinde soğan üreticilerini terörist ilan ediyor. Kürtleri terörist ilan ediyor. Ama kendi oyunu almaya geldi mi onlara her tür özveride bulunuyor. Biz çok net biliyoruz. İşte kabul de ediyorlar zaten. İşte sürekli Hakan Fidan aracılığıyla Kandil'le görüşüyorlar biliyorsunuz. Kandil'le görüşüyorlar. Ve bunu da kabul ediyorlar aslında. Kendi Diyarbakır milletvekilleri devlettir, görüşür diye kendisinin beyanı var biliyorsunuz.
Bu konudaki söylemleriniz net ve bunu açıkladığınızı söylüyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Evet, bir de ama kendileri teröristlerle işbirliği yapıyorlar ama. Nasıl yapıyorlar? İşte Hizbullah'la, Hizbullah'ın uzantısı Hüdapar'dan 4 milletvekilini soktular. Bakın bizim listelerimizde hani HDP ile işbirliği yapıyor diyorlar bize. Bizim listelerimizde HDP'den kimse yok. Düşünün yani, ama kendileri Hizbullah'ın uzantısı terör örgütüyle bağlantılı olan Hüdapar'ı getirdiler. Ve o Hüdapar ki bağımsız Kürt İslam Cumhuriyeti diyor. Düşünün. Videoları var. Yani bizim hani montaj falan da değil onlar. Gerçek alandaki videoları, herkes bunları biliyor. Dolayısıyla bu ayrıştırma siyasetinden beslenmeleri bu kara propagandaya yol açtı. Kendi tabanlarını bununla bir arada tutuyorlar ve bizleri suçluyorlar bununla.
Evet. Bu süreçte siz de kendinize anlattınız.
Bunu anlatıyoruz. Evet, kesinlikle anlatıyoruz.
Şimdi birinci turda üçüncü aday Sinan Oğan %5'lik bir oy almıştı.
Evet. Hı hı.
Aslında Sinan Oğan'ın en önemli söylemlerinden bir tanesi mülteci söylemiydi. O da tıpkı işte Zafer Partisi'nin söylediği gibi mültecilerin yollanması, vatanlarına geri gönderilmesi gerektiğini savunuyordu.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi şu aşamada Sinan Oğan artık Cumhur İttifakı'na desteğini açıkladı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla mültecilerin geri gönderilmesi konusunda şimdi hükümetin açıkladığı kadarıyla 4 milyon küsür mülteci ama sizin rakamlarınıza göre 10 milyon mülteci var ülkede.
Hı hı. Hı hı. 10 milyon.
Dolayısıyla hem seçime etkileri bağlamında hem de sonrasında onların artık eğer ki Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa ülkelerine yollanmaları konusunda CHP'nin tutumu, tavrı değişti mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle değişmedi. Yani Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu onu çok net bir biçimde ortaya koyuyor. Mültecileri geri güvenli bir şekilde evlerine geri göndereceğiz diye çok açık ve net koyuyor. Ama Sayın Recep Tayyip Erdoğan da ne diyor? Kesinlikle göndermeyeceğiz diyor mültecileri. Ve bizim en büyük endişelerimizden bir tanesi de daha fazla mülteci gelecek. Bakın 30 milyonu bulacağı söyleniyor. Çünkü sınır namustur diyorlar. Milliyetçiliği kimseye güya bırakmıyorlar. Ama işte Türkiye Cumhuriyeti'nin TC tabelalarını indirmekten tutun, andımızı yasaklamaya, hepimiz yaşadık, bu yaşadığımız bir gerçek. Bu sınırlarımızı kalbura çevirerek gelen mülteciler kim bilmiyoruz. Hiç bilmiyoruz. Terörist mi, hırlı mı, hırsız mı? Girenlerin kim olduğunu bilmiyoruz. Bakın geçen gün biz bir mahallemize gittik. Orada vatandaşlar bize endişeyle anlattılar. Gece iki kişilik bir karaltı camiye giriyor. Vatandaş gece olduğu için korkuyor. Sabah gittiğinde iki tane Suriyeli camide yatıyorlar. Jandarmaya haber veriyorlar. Jandarma geliyor. Jandarma geliyor. Kimlikleri dahi yok ellerinde. Bakın o biliyorsunuz geçici kimlik düzenleniyor. <clears throat> Geçici olarak ülkemizde bulunanlara. Ama kimlik yok üzerlerinde. Jandarma alıyor, sınırdan geri götüreceğini söylüyor. Götürürsen götür, biz geri gireriz diyor. Ve tabii bu da vatandaşta endişe yaratıyor. İşte son dönemde biliyorsunuz Türkçeyi konuşmayı bilmeyenler oy kullanıyorlar.
Hı hı.
Yabancılar. Yani 400 bin liraya, 250 bin liraya bizim bu ülkede şehit kanlarıyla sulanmış toprağımızda sahip olduğumuz vatandaşlığımızı satıyorlar. Ülke bu hale geldi.
Hı hı.
Bu son derece üzücü bir şey. Vatandaşlar tabii çok endişeliler bu konuda. Bizim bu konudaki tavrımız son derece net. Bu bir ırkçılık anlamında değil. Kendi ülkelerine sağlıklı bir biçimde geri götürülmelerini kesinlikle sağlayacağız.
Hı hı. Tamam. Şimdi tabii her zaman değişmeyen bir tane konumuz var, o da ekonomi.
Hı hı. Ekonomi.
Ekonomiyle ilgili de şöyle söylemler oluyor.
Hı hı.
Özellikle benim alanım değil ama ekonomistlerin söylediğini aktarıyorum.
Hı hı.
Hani mevcut iktidarın devamı eğer olursa, öyle bir olasılıkta işte yabancı yatırımcının işte çekileceği ya da işte güven endeksinin işte düşeceği, dolayısıyla işte zaten piyasalarda bulunan hani işte dolar miktarının az olduğu ifade ediliyor ve doların çok işte 30 liralara çok hızlı bir şekilde yükseleceği ve ekonominin şu ana kadar hiç görmediğimiz ölçüde kötüye gideceğini ve bunun çok süratli olacağı ifade ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Daha da çıkabilir. Hı hı. Evet.
Böyle bir durum söz konusu olur mu? Peki yine ekonomi bu kadar kötüyken CHP'nin adayı kazandığında, Millet İttifakı'nın adayı kazandığında bu nasıl düzelecek? Ya da farklı bir sonuç olacak mı Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olduğunda?
Hı hı. Kesinlikle olacak. Bakın çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Yatırımcılar çekildi zaten. Pek çok yabancı yatırımcı ülkeyi terk etti. Tabii bunun temel bir nedeni var: adalete olan güven.
Hı hı.
Ülkedeki adaletin, hak ve hukukun bu kadar ayaklar altına alındığı bir ülkede vatandaş durmuyor. Çünkü geleceğini görmüyor. Yabancı yatırımcı durmuyor. Ve benim İstanbul'da finans çevrelerinde arkadaşlarım var. O kadar açık ve net tanımlıyorlar ki diyorlar ki bekliyor yabancı yatırımcı kapıda. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanmasıyla birlikte tesis edilecek adalet, güven, hak, hukuk ortamıyla birlikte, demokrasiyle birlikte kesinlikle yabancı yatırımcılar da gelecek. Turist gelecek. Bakın turist de güven ister, yabancı yatırımcı da güven ister. Şimdi ben hani şuna kesinlikle şu tespite katılmıyorum. Hani mevcut iktidarın devamı halinde ekonomide hani istikrar olur. Bakın bu hale getirenler onlar zaten.
Hı hı.
Ekonominin kitabını yazdım deyip de ondan sonra ısrarla bir faiz politikası izleyip hani reel faizle gerçek işte kur faizi ne halde olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün döviz almaya kalksanız bulamayacaksınız. Arka kapıdan neler çevirdiklerini geçmiş dönemde hepimiz çok net birlikte gördük. Biz işte neden soruyoruz 128 milyar nerede, 128 milyar dolar nerede diye. İşte Sayın Genel Başkanımız götürülen, ülkeden kaçırılan paraları geri getireceğiz diyor. Çünkü yaptıkları AKP iktidarını izlediği tek şey şu oldu. Bakın biz onları yol yaparken gördük, köprü yaparken gördük ama aslında onlar rantı bölüşüyorlardı o sırada.
Hı hı.
Şimdi AKP'li seçmen AKP'lilere oy veriyor ama asla onlar gibi AKP'li olamıyor. Çünkü onlar rantı bölüşenler, vatandaşa ise sefaleti kalıyor. Bugün en büyük paramız 200 lirayla işte 600 gram kıyma alabiliyoruz. Düşünün, 1 kilo kıyma alamıyoruz. Et şu anda 320 liraları geçti ve iktidarda kalmaları halinde vatandaşımız bunu çok açık ve net görsün. 450 liraları bulacak etin bir kilosu. Çünkü hayvancılığı bitirdiler. Besiciliği bitirdiler ülkede. İnsanlar damızlıklarını satıyor, süt veren ineklerini satıyor. Süt ürünleri de öyle biliyorsunuz. Bir kalıp peyniri 150 lira. Ya o da hani öyle lüks peynirlerden söz etmiyorum. 150 bir kalıp, yani beyaz peynir, bildiğimiz sofralarımızın vazgeçilmezi beyaz peyniri 150 liradan aşağı alamıyorsunuz. Bir kahvaltılık aldığınız zaman 350 liradan aşağı çıkamıyorsunuz. Hani öyle içinde sucuk pastırma falan da yok. Temel peynir, zeytin, işte belki az bir miktar tereyağı, o kadar 350 liraları buluyor. Yani çok ciddi bir ekonomik kriz var.
Hı hı.
Hani biz soğan soğan dedik.
Peki Kılıçdaroğlu geldiğinde bunu nasıl toparlayacak?
Şimdi çok net bakın, bizim mutabakatımız Çok net. Ekonomi alanında yapacaklarımız çok net. Bir kere her şeyden önce piyasalara bir güven gelecek.
Hı hı.
İnsanlar önünü görecek. İşte istikrar esas o zaman gelecek. Yapılacak şeyler ertesi gün iktidara gelirken hani tek bir kişinin iki dudağı arasına bırakılmayacak kadar değerli bir ülkemiz var. Ve o kadar da hasar verilmiş bir ülkemiz var. Dolayısıyla yapılacak her şey belli. Mutabakat metni çok açık ve net. Öncelikle bakın demokrasi tesis edilecek ülkede, adalet gelecek, herkesin hakkına, hukukuna saygı duyulacak ve üretim desteklenecek. Bugün üretim desteklenmiyor. Tarım Kanunu'nun 21. maddesi gayri safi milli hasılanın binde birinin tarıma destek olarak verilmesini söylüyor, vermiyorlar. Vatandaşlara işte böyle yabancı sertifikalı tohum adı altında verdikleri destekler ya da işte besiciliğe verdikleri destekler belli kesimlere dağılıyor ve genele asla ve asla yayılmıyor. Vatandaşlar 2 yıl önceki desteklerini alamıyorlar. Bakın biz tarımı bir kere mutlaka destekleyeceğiz. Ne yapacağız? Gençlerin 30 yaş altı tarımda uğraşan gençlere teşvik vereceğiz. Onların 30 yaş altı gençlerin sigorta primlerini devlet ödeyecek. Ona keza biliyorsunuz tarımda çalışan kadınların emeği de değerlenmiyor. Emeğinin karşılığını yok. Hani ev içi emek gibi aynı şekilde. O da değerli değil. Kadınların da sigorta primleri, tarım kesiminde çalışan kadınların sigorta primleri de devlet tarafından karşılanacak. Ve sürekli olarak teşviklerle tarım yapan kişileri arttırmamız lazım.
Bu ev hanımlarına da sanki bir emeklilik vardı.
Hı hı.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Evet, evet, evet. Aile destekleri sigortası programımız var tabii.
O da var değil mi? Hı hı.
Hem emeklilik,
Yani mesela ev hanımları emekli olabilecekler ya da mesela evde bulundukları zaman zarfında ekonomik olarak desteklenecekler miydi?
evet, evet, bir aile destekleri sigortasına bir kart vereceğiz kendilerine.
Hı.
O kartla evin gelir düzeyine göre kendi harcayabilecekleri bir maaşları olacak aslında.
Hı hı. Tamam.
Bu çok önemli kadınlar açısından. Şöyle işte ister gider kendine onunla fistan alır, ister çocuğuna hani çocuğuna giysi alır, ister eğitimine harcar, ister evinin geçimine katkıda bulunur ya da alır ailesini tabii gezmeye gider. Yani ne isterlerse yapabilecekleri, kendi harcayabilecekleri bir paraları olacak ve aynı çalışanlar gibi ya da emekliler gibi kendi kartları olacak. Banka kartları ona yüklenecek ve oradan harcayacaklar.
Evet, şimdi gençlere varsa iyi, güzel.
Gençlere de o var biliyorsunuz. Evet.
Şimdi Jale Hanım, seçime sayılı günler kaldı.
Aha, evet.
Şimdi bugün çekim yaptığımız güne bakarsak 5 günümüz var.
Hı hı. Evet.
Ve bu süreçte Kılıçdaroğlu mesela ve tabii ki siz onu oy vermek için çalışan CHP seçmeni, sandığa gitmeyen seçmeni sandığa götürebilecek mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve yine Kılıçdaroğlu'na oy vermeyen milyonlarca seçmenin fikrini değiştirip Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını sağlayabilecek mi?
Hı hı. Hı hı. Evet. Ya biz tabii sonuç ne olursa olsun millet iradesine saygılıyız.
Hı hı.
Milletimizin sağduyusuna her zaman güveniyoruz.
Hı hı.
Ancak şöyle bir şey var. Bakın, ben farklı partilere oy vermeleri ya da işte farklı liderlere oy vermeleri dışında oy kullanmamayı anlayamıyorum.
Hı hı.
Çünkü vatandaş olarak elimizdeki tek silahımız oyumuz. Eğer memnunsak o iktidardan ödüllendiriyoruz. Memnun değilsek değişmesi için cezalandırıyoruz. Şimdi bugün ülkeye baktığınızda inanılmaz şekilde bir hoşnutsuzluk var herkeste. Gençler umutsuz, kadınlar bütün ümitlerini yitirmişler. Çalışanlar o parayla nasıl ay başını getireceklerini düşünüyorlar. Emekliler zaten hani hiç geçinemiyorlar. Herkeste bir kaygı ve endişe hali var. Dolayısıyla herkes aslında sandığı dört gözle bekliyor bu ülkede. Bakın Yunanistan'da seçimler yapıldı. Katılma oranlarına bakın, o kadar düşük ki. Türkiye'de çok ciddi anlamda bir katılma oranı sergilendi. Çünkü vatandaş biliyor. Ben o nedenle inanıyorum. Şimdi biz ilk turda biliyorsunuz ilk tur kazananı olmayan bir seçimde.
Hı hı.
Kaybedeni belliydi, AKP ve Recep Tayyip Erdoğan'dı. 21 yıllık iktidarın sonunda %50'yi bile bulamadılar ve büyük oy düşüşleriyle %8'lere varan oy düşüşüyle seçimin kaybedeni çok açık ve net Recep Tayyip Erdoğan ve AKP oldu. Ama vatandaşlar o kadar endişeliydi ki hani kimsenin %50'yi geçememiş olmasından dolayı akın akın partiye gençler geldi. Ben ilk iki gün hani partideydik, çeşitli platformlarda toplantılar yaptık. Gençler o kadar endişeli geliyor ki ne yapabiliriz sizin için? Sandıkta mı duralım? İşte şunu mu yapalım? Gidip alanda mı çalışalım? Kadınlar geliyordu akın akın. Sizin için ne yapabiliriz diye. Dolayısıyla ben Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarının kesinlikle sandığa gideceğine inanıyorum. Ama tabii biz onun için motivasyonu yüksek tutuyoruz. Herkesin gitmesi gerektiğini söylüyoruz. Demokrasinin ve anayasanın gereği oyumuzu kullanmamız lazım. Ben özellikle hani böyle oy kullanmayacağım, oyları çaldılar, çalarlar türü endişeleri ne vatandaşın gidermeye çalışıyoruz. İşte bu güvensizlik çok kötü bir şey.
Hı hı. Bugün Kılıçdaroğlu'nun bir söylemi vardı. Mesela 1 milyon sandık görevlisi söylendi.
Evet.
250 bin sandıkta 1 milyon sandık görevlimiz olacak. Her sandıkta 4 kişi olacak diye.
Evet.
Bu doğru bir bilgi mi?
Hı hı.
Önce onu bir teyit edelim.
Doğru.
Doğru.
Doğru. Arttı sayımız, biliyor musunuz?
Hı hı.
Yani müşahitlerimizden, bizim sandık görevlilerimizde özellikle Eskişehir'de hiçbir sorun yaşanmadı.
Hı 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 hı.
Her sandıkta görevlimiz vardı. İttifak partilerimizin de vardı.
Hı hı.
Ama bir de ben okulları gezdiğim için seçim günü bir okula giriyorum. Her okulda sandıklarda bile üçer dörder müşahit, okullarda dışarıda öyle ve biliyorsunuz baro çok bu konuda destek verdi.
Hı hı.
Avukatlarımız vardı ve o avukatlarımızın da sayısı arttı.
Hı hı.
Seçim sonrası gönüllü sayıları arttı.
Her okula 2 avukatımız vardı.
Buradan şuna bağlayacağım. Hemen son bir soru olsun bu da.
Tabii ki.
Bu seçimlerde sandıkların güvenliğiyle ilgili halkın bir takım endişeleri vardı. Sandık güvenliğiyle ilgili sorunlar yaşandı mı ya da yaşandıysa şimdi önümüzdeki ikinci turda bunun yaşanmaması sağlanacak mı CHP tarafından?
Hı hı. Hı hı. Evet. Biz şimdi ilk seçimden önce de alanda sürekli şununla karşılaştık. Vatandaşlar bizim iki şekilde karşımıza geliyor. Birincisi, aman ne olur bizi bunlardan kurtarın. Hani yetti, nefes alamıyoruz. İkinci endişe de şuydu, sandıklara sahip çıkacaksınız değil mi endişesiydi. Şimdi bu aslında demokratik bir ülkede hiç olmaması gereken bir şey. Hele hele bildiğiniz gibi yani 1800'lü yıllardan itibaren bir seçim geleneğimiz var bizim. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduktan sonra da hani demokrasiyle yönetildiğimiz için dolayısıyla bir seçim geleneği olan bir ülkeyiz biz. Ama bu son yıllarda işte vatandaşların işte bu LGS sınavlarının çalınması, soruların çalınması, üniversite giriş sınavları, KPSS'de dönen dolaplar. Dolayısıyla vatandaşlar artık devlete karşı olan güvenlerini yitirmiş durumdalar. Dolayısıyla herkeste böyle bir endişe vardı. Seçimlerde de işte bu İstanbul seçimleri de bir şey oldu biliyorsunuz. Örnek oldu. Hani 13 bin farkı kabul etmediler. 800 bin fark yediler ondan sonra. Dolayısıyla çok açık ve net insanların böyle bir endişesi vardı. Ama biz o endişeyi anlatarak gideriyoruz. Bir sorun tabii belli yerlerde yaşanmış olabilir. Ben Eskişehir'i biliyorum. Biz Eskişehir'de tüm, yani Eskişehir'i biliyorum derken tabii ki diğer arkadaşlarımızla da konuşuyoruz. Bazı sandıklarda bölgesel olarak sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Ama buradaki en büyük problemlerden bir tanesi de Anadolu Ajansı. Biliyorsunuz yüksek yerlerden başlıyor ve sonuçları yayınlamaya başlıyor. Özellikle yapıyorlar. Biz bunu her seçimde artık vatandaş bunu gördü, çok net görüyor. Sonra gittikçe düşüyor, gittikçe düşüyor diğer sonuçlar geldikçe. Yani hani istiyorlar ki sandık başlarındakiler bıraksın gitsin. Ama bizim sandık başlarımız çok motiveler bu konuda. Çok net inanıyoruz. Geçtiğimiz seçimde de aslında kazananı yoksa da hani %50 geçilmediyse de bizim kazandığımızı düşünüyorum ben açıkçası. Ama hani ikinci seçimde bunu kesinlikle bitireceğiz.
Peki, çok teşekkür ederim. Son bir söz vereyim ben size.
Hı hı.
Bir Es Gazete ekranlarından belki işte Eskişehirlilere son bir sözünüz varsa onu da alalım.
Hı hı.
Bitirelim ondan sonra.
Evet. Ben her şeyden önce Eskişehirlere teşekkür etmek istiyorum. Eskişehir'de Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti çıktı. Millet İttifakımız da dolayısıyla Biliyorsunuz milletvekili sayımız 7'den 6'ya düşmesine rağmen 3 milletvekilini Cumhuriyet Halk Partisi aldı. Bir tane de İYİ Parti. Dolayısıyla Millet İttifakı olarak 4'e Cumhur İttifakı 2 oldu. Ben her şeyden önce Eskişehir seçmenine teşekkür ediyorum. Önce oy kullandığı için yüksek oranda teşekkür ediyorum. İkincisi de bizleri birinci parti olduğu için ve Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na gösterdiği teveccühten dolayı ben teşekkür ediyorum Eskişehir seçmenine. Ben Eskişehir seçmeninin sağduyusuna her zaman güvendim. Kendisine hizmet edeni ya da edecek olanı çok iyi ayırt eden bir Eskişehir seçmenimiz var bizim. Yıllardır en güzel kanıtı bunun belediyelerimiz, yerel yönetimler. Kendisine edilen iyi hizmeti görüyor ve ödülünü veriyor oy olarak karşılığında. Dolayısıyla ben bu seçimde de öyle olacağına kesinlikle inanıyorum. Biz bu seçimin kazananı olacağız. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya Köşkü'ne bütün Atatürk'le başlayan o güzel Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin o güzel Çankaya Köşkü'ne çıkaracağız tüm vatandaşlarımızla birlikte. Ve inanıyorum vatandaşımız çok iyi bunu ayırt edecek durumda. Ama çok güzel bir gelecek için, kendimiz için, çocuklarımız, torunlarımız için, ülkemizin geleceği için. Bakın özellikle söylüyorum, tek bir kişinin bekası için değil. Bu ülke tek bir kişi Recep Tayyip Erdoğan'ın bekası için bu hallere geldi. Ama önemli olan, asıl olan bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası, vatanımız, milletimiz, bayrağımız ve tabii ki kendi çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği. Ben onun için herkesi özellikle oy kullanmaya davet ediyorum ve o oyda da sağduyulu bir şekilde oy kullanacağına yürekten inanıyorum.
Teşekkür ederim Jale Hanım. Bugün Es Gazete'nin yayınında CHP Eskişehir Milletvekili sevgili Jale Nur Süllü bizimle birlikteydi. Sorularımızı yanıtladı. Seçime çok kısa bir süre kaldı. Es Gazete olarak seçimi takip etmeye ve konuklarla bu süreci size aktarmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler.